Merhaba arkadaşım. Bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın söz gruplarında anlam ünitesinin kalıplaşmamış sözler bölümü üzerinde duracağız. Bunlar e, deyim, atasözü, özdeyiş değildir. E, fakat kalıplaşmış söz gruplarıdır. Sözcükler içinde bulundukları cümleye tek başlarına bir anlam katabilecekleri gibi bazen de oluşturdukları gruplarla cümleye anlam katarlar. Bu durumlarda sözcüklerin tek tek anlamlarına değil bir arada ortaya çıkardıkları yeni anlamlara bakılır. Projenin başarıya ulaşması için bilerek şeytanın avukatlığı rolünü üstlendim. Şeytanın avukatlığını yapmak bir kişinin sürekli olarak olay ya da duruma olumsuz bakıp bunların kötü yönlerini masaya yatırması ve diğer kişilerin söz konusu olay ya da duruma her yönüyle bakmalarını sağlamasıdır. Bu açıklamaya dikkat ederseniz üç kelimeyi açıklamak için uzun bir cümle kurmak zorunda kaldık. Sadece bu ifade için çok daha uzun açıklamalar yapmak mümkündür. Kalıplaşmamış söz öbekleri sözcük sayısı az, anlamı yoğun ifadelerdir. Genel özellikleri, deyimler ve atasözleri toplumdaki herkes tarafından kolayca anlaşılabildiği halde kalıplaşmamış söz öbekleri herkes tarafından anlaşılamayabilir. Bu sözler günlük konuşma dilinde daha az, kitaplarda daha çok kullanılır. Rasim Özdenören'in metinleri demir leblebidir, anlaşılması emek ister. Burada demir leblebi sözü kalıplaşmamış söz öbeğine örnek olarak gösterilebilir. Bazı söz öbekleri çok yaygınlaştığında kalıplaşmaya ve bu şekilde deyimleşmeye başlayabilir. Masaya yatırmak, Demokles'in kılıcı, kazığa çekmek, kızağa çekmek, gölge düşürmek gibi. Kalıplaşmamış söz öbekleri cümle içinde kullanılmadıklarında genelde çok anlamlı değildirler. Cümle içerisinde anlam kazanırlar. Bu sözlerin anlamı cümlenin hatta parçanın geneli tarafından desteklenir. Bu yüzden bulundukları metnin içinde anlam kazanırlar. Bu sözleri iyi anlamak için bulundukları metnin bütününü iyi anlamak gerekir. Bu parçada geçen yazmış olmak için yazan sözünün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Mehmet Akif kalemini sanatın değil doğrunun hizmetine vermiş bir şairdi. Sabah uyanıp o anki duygusuyla ve sırf yazmış olmak için yazan biri değildi. Yazmış olmak için yazan demek sadece o görevi yerine getirmek anlamını taşımaktadır. Adet yerini bulsun diye yazan anlamına gelir. Mış gibi yaparak yazan, alıştığından kalem oynatan, alfabenin tüm harfleriyle yazan. Evet, burada mış gibi yaparak yazan, yani yazıyormuş gibi yapak, yaparak yazan, alıştığından kalem oynatan anlamına gelir. Fakat alfabenin tüm harfleriyle yazan anlamını taşımaz. Dolayısıyla bu ifade getirilemez. Cevabımız D'dir. Evet arkadaşım, burada konumuz sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kal.